YAZILIYA Hazır mısın kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle on birinci sınıflar ikinci dönem birinci felsefe yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. İlk sorumuza başlamadan önce daha fazla örnek yazılı soruları için yazılıdayım nokta net adresimizi ziyaret edebilirsiniz. İlk sorumuza başlayalım. Rönesans felsefesi hangi dönemleri kapsar deniliyor. Rönesans on beşinci ve on yedinci yüzyıl felsefesini kapsamaktadır. on yedinci yüzyıl ile on beşinci yüzyıl ile on yedinci yüzyıl felsefeleri, e, zamanları arasında oluşmuştur diyebiliriz bu zaman için. iki. Rönesans ilk olarak hangi ülkede ortaya çıkmıştır? Rönesans arkadaşlar İtalya'da ortaya çıkmıştır. İtalya'da ortaya çıkmış. Reform da sorulma, sorulabilir. Reform da Almanya'da ortaya çıkacaktır. Bunu direkt böyle üstünkörü bahsetmiş olalım ve geçelim üçüncü sorumuza. Skolastik felsefe ile modern felsefe arasındaki farkları yazınız deniliyor. Şimdi şöyle söyleyebiliriz. Skolastik düşünce felsefede diyebiliriz. E, din eksenlidir. Yani temelinde din vardır. Felsefenin temel görevi kilisenin öğretilerini desteklemektir. Din temellidir. Amaç kiliseyi desteklemek. Kiliseyi desteklemek. Bunun yanında modern felsefe içinde ne diyebiliriz? Merkeze insanı alır. Artık antik dönemde olduğu gibi insan ve evrene dair bütün sorunlar ele alınmaktadır arkadaşlar. Kendini her tür dogmatik anlayıştan sıyırarak eleştirel bir tutumla, e, olaylara yaklaşmaktadır. Yani eleştirel tutum her şeyi eleştirir. Mesela bu kalem midir? Hani değil midir? Onu bile eleştirir. Ben kalem dersem hayır o kalem değildir der. Farklı bir şey aramaya başlar. Bu yana dogmatik değildir demiştik. Dogmatiklik ne demektir? Sürekli durağan kalmaktır. Mesela yüz yıl önce neyse yüz sene sonra da aynısı olmaktır. Bunun tam tersi dinamikliktir. E işte modern felsefe dinamiktir. Merkezde insan vardır. Dogmatik değildir. Dogmatik değil. Nedir arkadaşlar? Sürekli canlı yani dinamiktir. Kendini sürekli yenilemektedir, geliştirmektedir diyebiliriz. Sonra skolastik düşünce hakkında biraz daha konuşalım. Filozoflar haliyle din adamlarından oluşmaktadır. Tek bir doğru olduğundan durgun yani statik yani dogmatiktir. Burası dogmatiktir. Dogmatiktir diye bunu da söyleyebiliriz. Kanalımız adına çok önemli bir duyuruyla videomuzu bölüyoruz. Yazılı Hazır Mısın kanalımıza ait sadece yazılı sorulardan oluşan beşinci sınıftan on birinci sınıfa kadar olan kitaplarımız satışa çıktı. Kitabımızı inceleyecek olursak öncelikle kısa ve öz ders notları bizleri karşılıyor. Ve sonrasında her bir derse ait eşsiz üçer adet yazılı örneğine yer veriyoruz. Sizlerin cebini düşünerek de birinci ve ikinci yazılarımızı tek bir kitap yaparak çıkartıyoruz. İşler şubelerinden kitabımızı temin edebilirsiniz. Dördüncü sorumuz. on beşinci yüzyıl, on yedinci yüzyıl felsefesinde ortaya çıkan görüşler nelerdir? Yani bu hangi döneme denk geliyordu? Rönesans felsefesi dönemine denk geliyordu. Burada çıkan görüşler nelerdir? Gelin birlikte yazalım. Hümanizm, Hümanizm insancılık demektir. İnsanı insan olduğundan dolayı sevmektir. Yani her insanı eşit tutmak, aynı tutmak ve insanları insan olduğundan dolayı e, ifade etmektir. Yani kayırmak, adam kayırmak vesaire bunlar yoktur. Bunun yanında bilimsel yöntemi söyleyebiliriz. Bilimsel yöntem. Rönesans ile bilime verilen önem arttı bildiğiniz gibi ve artık felsefede hani bilimsel yöntemlere gene hani o orada birbirlerini desteklediler diyebiliriz. Böyle bir görüş de ortaya çıktı. Bunun yanında hukuk felsefesini de söyleyebiliriz. Hukuk felsefesi. Hani insanların daha rahat, adaletli, güven içinde yaşayabilmeleri açısından hukuk alanında da e, felsefi görüşlerin ortaya atıldığını söyleyebiliriz. Beşinci sorumuz. Leibniz sonsuz sayıda var olan tözlere ne ad vermiştir? Monad adını vermiştir. Bunu da ezbere bileceksiniz. Arka sayfamıza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Bu kısa hatırlatmanın ardından altıncı sorumuzla devam edelim. Toplum sözleşmesi nedir? Toplum sözleşmecilerini yazınız deniliyor. İnsanlar toplum haline geldikten sonra, yani birlikte yaşamaya başladıklardan, başladıklarından sonra iç ve dış güvenliği sağlamak adına ortak bir iradeyle devleti oluşturmuşlardır. Buna toplum sözleşmesi denilir ve bilinen toplum sözleşmeciler açısından Hobbes'ı, e, Rousseau'yu söyleyebiliriz ve Locke'yi e, söyleyebiliriz. İnsanlar toplum haline geldikten sonra sonra iç ve dış e, tehlikelerden tehlikelerden korunmak ve bir güven ortamı ortamı oluşturmak için için e, bir toplum sözleşmesine, yani devlete ihtiyaç duymuşlardır. E, bir ortak iradeye, işte buna toplum sözleşmesi de diyebiliriz arkadaşlar veya devlet de diyebilirsiniz. Ortak iradeye ihtiyaç duymuşlardır diyebiliriz. Önemli temsilcilerini söylediğimizde Hobbes'la Locke'yi söyleyebiliriz. Önemli toplum sözleşmecileridir arkadaşlar. Devam edebiliriz yedinci sorumuz ile. Yukarıdaki tanımların karşılarını, karşılıklarını yazınız deniliyor. Diyalektik nedir? Varlık kendi zıttını yine kendi içinde barındırır. Yani antitez, e, sentez, tezle alakalıdır. Mesela beyaz siyahla birliktedir. Birbirlerinin zıttıyla beraberdir. Her kavram, her ifade kendisinin zıttıyla birliktedir anlamı çıkarmaktadır. Varlık kendi zıttıyla birliktedir diyelim. Varlık kendi zıttı ile iledir. Yani beyaz ile siyah birliktedir gibi düşünebilirsiniz. İdol, insanın tarihsel gelişiminde doğaya engel olan ön yargılarıdır. Doğaya Engel olan ön yargılardır diyebiliriz. Rasyonalizm ise akılcılıktır. Bir görüştür arkadaşlar. Akıla dayalı bir görüş olacaktır. Direkt akılcılık, işte akla dayalı bir görüş olduğunu söyleyebiliriz. Empirizm ise deneyciliktir. Deneycilik olacaktır. Kritisizm ise eleştirel felsefedir. Bilgiye akıl ve deneyle ulaşılabilir. Eleştirel felsefe, bilgiye akıl ve deneyimle ulaşılır. Deneyim ile ulaşılır e, görüşünü savunan felsefesidir diyebiliriz. Sekizinci sorumuz. Kant'ın aydınlanmaya dair bu ifadelerinde bu ergin olmayışa insan kendi suçu ile düşmüştür ifadesinden ne anlıyorsunuz, açıklayınız. Okuyalım. Aydınlanma insanın kendi suçu ile iş, e, düşmüş olduğu bir ergin olmama durumundan kurtulmasıdır. Bu ergen olmayışı durumu ise insanın kendi aklını bir başkasının kılavuzluğuna başvurmaksızın kullanamayışıdır. Yani insan başkasına başvurur, kendi aklını kullanamaz anlamını çıkartıyoruz. İşte bu ergin olmayışa insan kendi suçu ile düşmüştür. Bunun nedeni de aklın kendisine değil, fakat aklını başkasının kılavuzluğu ve yardımı olmaksızın kullanmak kararlılığını ve yürekliliğini gösteremeyen insanda aramalıdır. Sapere aude. Aklını kendin kullanmak cesaretini göster. Sözü şimdi aydınlanmanın parolası olmaktadır. O zaman buradan nasıl bir ifade ortaya çıkartabiliriz? Aydınlanma aklın aydınlanmasıdır. Daha önceki dönemde birey ön yargıların esiri olmuş, aklını otoriteye ve dogma düşüncelere esir etmiştir. Bireyin aklını kullanıp eleştirel bakış açısı kazanınca ergin olmama durumundan kurtulmuştur diyebiliriz. Önceki dönemlerde birey ön yargıların esiri olmuştur diyelim. Önceki dönemlerde birey e, ön yargının esiri olmuş, aklını otoritelere ve dogma düşüncelere esir etmiştir. Aklını otoriteye esir etmiştir. Ki ne zaman insan aklını kullanıp eleştirel bakış açısı kazanınca bu ergin olma e, durumuna e, ulaşmıştır. Olmama durumundan da kurtulmuştur. Ne zaman insan e, aklını kullanıp kullanıp eleştirel bir bakış açısı kazandıysa kazandıysa o zaman ergin düşünceye ulaşmıştır. Ergin düşünceye Ulaşmıştır. Bu şekilde söyleyebiliriz. Sizin alternatif cevaplarınız varsa onları da yorumlar kısmında belli etmeyi unutmayın. dokuz. Aydınlanma döneminde gerçekleşen toplumsal, ekonomik ve siyasi olaylar nelerdir deniliyor. Aydınlanma açısından bakacak olursak Fransız İhtilali ve sanayi devrimini söyleyebiliriz. Fransız İhtilali nedir? Halkın, Fransa'daki Fransız halkın ayaklanmasıdır. Hani halk artık e, daha güzel şeyler istiyor ama baktıklarında kraliyet ailesi, işte krallar, hükümdarlar, onların başındakiler gayet güzel zenginlik, lüks içinde yaşarken kendileri sefalet çekiyor. E bundan dolayı bir ayaklanma söz konusu oluyor ve bu ayaklanma dünya çapında duyuluyor, görülüyor ve bundan en çok da Osmanlı'nın etkilendiğini de söyleyebiliriz. En fazla etkilenenler arasında Osmanlı da söz konusudur. Çünkü Fransız İhtilali ile beraber milliyetçilik akımı ön plana çıkıyor. Herkes, yani azınlıklar bile kendi devletlerini kurmak istiyorlar. E, Osmanlı Devleti de çok uluslu bir yapıya sahip olduğundan dolayı bu Fransız İhtilali ile beraber, milliyetçilik akımıyla beraber e, artık azınlıkları zapt edemiyor. Onlar da işte bölünmeye, ayrılmaya, iç isyanlar çıkarmaya vesaire başlamış oluyorlar. Sanayi devrimi de e, işte fabrikaların, makinelerin kullanılması demektir. Artık seri üretim ortaya çıkıyor. El işçiliği azalıyor, insan gücünün değeri azalıyor diyebiliriz. İnsan gücü makinenin gücünde eriyor diyebiliriz. Fransız İhtilali ve sanayi devrimi açısından bu iki devrimi aydınlanma döneminde gerçekleştiğini söyleyebiliriz. onuncu ve son sorumuz. Montesquieu'ya göre kaç çeşit yönetim biçimi bulunur? Bunlar nelerdir? Montesquieu'ya göre cumhuriyet, monarşi ve despotizm vardır. Cumhuriyet, halkın kendi kendini yönetmesi, monarşi, tek adam rejimi ve despotizm söz konusu olacaktır. Montesquieu'ya göre e, yönetim biçimi açısından bakacak olursak bu üçünü söyleyebiliriz arkadaşlar. Son sorumuzla beraber videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Dilerseniz kanalımızdan diğer yazılı videoları da görebilirsiniz. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın ve kendinize iyi bakın.